Aksaray'da narkotik ekiplerinin şüphe üzerine durdurmak istediği araçta uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayla ilgili 3 kişi gözaltına alındı. Aksaray'ın Kurtuluş Mahallesi'nde 3872 sokakta Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şüphe üzerine bir aracı durdurmak istedi. Kaçmaya çalışıp polislerin aracına çarptı. Polisin uyarısına uymayan araç sürücüsü kaçmaya başladı. Kısa süren kovalamaca sırasında şüpheli araç narkotik ekiplerinin aracına çarptı. Kaçış girişimi başarısız olurken araçtaki şahıslar kısa sürede yakalandı.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.